İbn-i Kayyim ne diyor kardeşlerim? Bakın bir kulak verin. Diyor ki Allah'ın mahremlerinin çiğnendiği, hudutlarının zayi edildiği, dininin terk edildiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden yüz çevrildiğini gördüğü halde soğukkanlı bir şekilde duran ve susan kimsede hangi din, hangi hayır kalmıştır diyor. Hangi dinden bahsediyoruz biz? Hangi hayırdan bahsediyoruz? Hangi kerametten bahsediyoruz? Hangi kerametten bahsediyoruz? İbn-i Kayyim bunu ta o zaman söylemiş kardeşlerim. Hangi hayırdan, hangi kerametten bahsediyoruz kardeşlerim? Bakın İmam Ahmet Müsned'inde rahmetullahi aleyh anlatıyor kardeşlerim bakın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bir hadisi bize anlatırken Allah Tebareke ve Teala azap meleklerini falanca beldeyi yerin dibine geçirmek için gönderiyor, emrediyor. Gidin diyor, falanca beldeyi yerin dibine geçirin diyor. Melekler emri alıyorlar. Melekler sorgulamaz ama bir şaşkınlık içerisindeler. Ya Rabbi sen her şeyin en iyisini bilirsin ama orada abid bir kulum var. Allah Tebareke ve Teala gidin ve önce ondan başlayın helak etmeye diyor. Çünkü o Allah'ın mahremleri çiğnendiği halde, Allah'ın hudutları çiğnendiği halde bir gün olsun yüzünü ekşitmemiştir diyor. Vallahi abidlik bizi görevlerimizi yerine getirden kurtaracak. Yoksa ben sabaha kadar namaz kılayım, teheccüd kılayım, kuşluk namazı kılayım, farzlarımı kılayım, sünnetlerimi kılayım, oruçlarımı tutayım ama ümmetin halini görmeyeyim desen vallahi olmaz. Vallahi sende bir hayır yoktur. Sende bir hayır yoktur. Sende bir keramet yoktur Müslüman. Yapmış olduğumuz amellerle kendimizi Allah için kandırmayalım.